Bir toplumun yaşayış ve düşünüş tarzı olan, onu diğer toplumlardan farklı kılan kültür, aynı zamanda niçin yaşıyoruz, nasıl yaşayacağız gibi sorulara cevaplar bütünüdür. İnsanlar bir arada ve ayrı ayrı bu sorulara her an yeniden cevap verirler ve böylece kültürü her an yeniden inşa ederler. Herkese çok teşekkür ediyorum. Değerli mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ama özellikle İstanbul Valimiz Sayın Ali Yerlikaya'ya bu güzel, mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığı için, teşrifleri için ayrıca teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kültür sanat sezonumuzun dolu dolu geçmesini, e, güzel, bereketli, hayırlı e, işlerle e, hayatımıza e, içerik kazandırmasını, keyif kazandırmasını diliyorum.
Kültür sanat dostlarını burada buluşturan belediye başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Katkı sağlayan tüm kültür sanat insanlarımızı tebrik ediyoruz. Ekim ayı kültür sanatta bereketli başlangıç ayı biliyorsunuz ve yirmi dokuz Ekim İstanbul'da ve tüm Türkiye'de büyük bir heyecan yaşayacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları, yakın ilgileri, Kültür ve Turizm Bakanımızın da gerçekten ekibiyle beraber canhıraş çalışması şehrimizde Atatürk Kültür Merkezi'nin tekraren yepyeni yüzü, yepyeni mimari tasarımı ve o ruhuyla inşallah Cumhuriyet Bayramımız sevinciyle bir beraber şehrimizde arz-ı endam edecek. Bizleri bu güzel sergide ve akabinde konserde buluşturan belediye başkanımıza, kaymakamımıza ve emeği geçen bütün dostlara, arkadaşlarımıza ben tekrar teşekkür ediyorum.